Selam arkadaşlar NBA 2K'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün San Antonio Sports'te konferans finalinde rakibimiz Dallas birinci maç. Rakiplerimizi eze eze geçiyoruz arkadaşlar. Kupaya çok az kaldı. Elimizden gelen her şeyi veriyoruz. Hadi arkadaşlar maça geçelim. Hava ile birlikte arkadaşlar. Maç başlıyor ve topu e, Ben, ben kazanmasıyla San Antonio Sports'un ilk hücum olacak. Ot altında Ben Ben Yama durdurulamamaya devam ediyor. 2-0. Arkadaşlar daha önce de Allah'sa karşılaştım birkaç kere. Her, evet daha söylemeden her yerden üçlük atıyorlar diyecektim ki attılar. Ee, Luka Doncic neden burada derseniz arkadaşlar biz biliyorsunuz altı ay oldu bu NBA 2K'nın. Aaa kaçtı. Kaçtı. Elif kaçtı. kaçtı tekrar pota altında ben benim var. NBA 2 bu sezonla çekmeye başladı arkadaşlar. Ortal ortalama 5-6 ay oldu. Kanalın ilk videolarından. Ee, o yüzden o zaman daha Lakers'a takaslanmamıştı. Çok boş bıraktık. Girmedi güzel. Blake Beasley, Genç Yıldız. Genç <laughs> Mišić hızlı gelir 0. Shooting Harden, right bir hemen hareketini yaptı. Her hemen bakın, o tarafına gönderdiğinde içeri ikinci adam gönderiyorum. Dışarıdakini artık arkadaşlar, boş

playing their best basketball of the season. That's what you want this time of year. And here is Irving. Stripped away. Müthiş bir alıyor. Müthiş bir alıyor. Chas Messi. Bakar mısınız? Yeah, Mükemmel. pasını <laughs> sildi. İşte bunu seviyorum. <laughs> Yok artık. O <Oo>, çok güzel <laughs> adam. İşte, Power in those legs generates range with ease. Spurs looking the ball around now. And Benyama finds Harden. And it's Wesley missing. And <laughs> and ah, it's an unnecessary foul. Why am I It's a transition take ball. It's going to be a shot and the ball. And this is his first trip to the line tonight. About 3 minutes into this first quarter. Bounce And here's Marshall from the yard. Oh. And certain guys dictate the pace of the game. And, <gülüyor> <gülüyor> <kişi>. and <laughs> guys that's not that's your, your, your made your, made it, look. You've got to have some skills to pull that off. Uh, he's got plenty of those. That's for sure. Oh yeah yeah courtesy of our AT&T 5G slam team. Offensive rebound. Gafford misses. İşte bu kolay mı ya ve Meyaman'ın 5 sene olduğu potu altında rebound almak. Sırtın dayalı. Dışarıya bomboş. Aa girmedi abi şu ya ben niye faal yapıyorum? NBA'de şu oyunu ben seviyorum abi. 90'lı yılların, 2000'li yılların. Pota altında iki tane uzun kalıplı. Onda pas aralığı yaparak pota altında etkili olmak. Yeni Messi bunu pek sevmez ama benim oyun tarzım budur ya. Boş kaldı gets inside with the ball, he's halfway there. Then he just uses his strength to finish the job. Bak demek istediğim bu işte ya. Döndür, içeri, içeri, içeri. bak. foto altında basket işte bu ya. Dışarıyı bir şekilde hallediyorsan ama altında da böyle önemli iki oy oyun olacak. Evet biraz bench'ten de katkı almaya çalışkan. Ooo Rivan sayı oldu. Bu arada the <laughs> <Hadi> bir sakatlık şey. var. <laughs> Hadi Messi. Kestir kötü bir ateş. <laughs> Yok artık ya. Here's <laughs> Bassett. the castle hits it from three point range and you can tell castle loves the challenge right accepts it there and this time knocks it down from beyond the arc here's duncesh victor grabs the rebound here's Bassett. here's one for three and that's a point for the arkadaşlar. Spurs out in front, up by one. And we're ready to get back into the action here in game one. Let's see what this quarter has in store for us. Guys, what's your take on the Spurs so far? Well, in that first quarter, they were intent on just pounding the ball. down low. And let me tell you, <laughs> when you establish a physical edge, it gives you a mental edge. Şu yani karşılık gerekiyor. Hadi artık ya. Kesteyiz. Ben ben yaman sırtını dayadı. Ot altına bir şey çıkarttı. Gir ya. George Thompson with it. He'll bring it up for the Dallas Mavericks. Inside, Clay Thompson. Clay can get it done inside to his Pardon. This team is to score. that one shot this game. And far from the best shot, but all that matters is the end result. Somehow he sinks it.

Jones, no luck. The Mavericks leading. Irving with the bounce pass. by Grimes. No look. good. No one to blame on that one but himself. You get looks like that. You've got to take it there. Out of bounds. Here's a look at the two- with the list of the best shooters during the postseason. And Uliga leading the league in field goal percentage. He always gets good looks. And of course, Daniel Gafford in that same group and they have both been extremely hot from the floor. great timing on their part to get it going in the postseason. Harris checked check in for Dallas. Spurs also with the sub. Adams checked in. Kyrie. Oh, but not to me. Ayet Civek can pass up the ball. Ya zaten gerideyiz. Niye böyle bir hata yapıyorum ben ya? Baskı da Penny's checked in. Dallas leading by 3. Ibly ah the pass to Irving. Ibly a screen on Paul. Pass to Harris. It's good. He's going. his first basket. of the clouds on the other one. One for three. They are just killing. On the interior, bangs on the trifecta. Yes, yeah. sir. Benny's got his first bucket of the game, and he's on the board for three. And we're now a little over two and a half minutes into the second quarter. Tamahan 3'e şey döndü rakip, ben de pot altına döndüm. Hemen bir oyuncu değişikliklerini yapalım. Ben bir şey yapmadım. Faul yapmadım. Evet hakemi karar doğru top bizde. Evet arkadaşlar ben ben da çıkma zamanı geldi mi sizce? Geldi. Çıkartalım. Dinlensin. İşler yolunda giderse dördüncü çeyreğin başına kadar almayacağım. Onun sakatlanması demek var ya şampiyon ikide. Again the miss by the Mavericks. I'm trying to think of the last time I saw him miss a shot like that. It's it's been a while. Champagne, Paul for three. Come on, Paul. It's Luca with the rebound. Bizde, bizde. Messi attı kendini yere o boyla. Helal olsun be. 131 left here in the second. There's the Bu sefer geldi. Bir sayı <laughs> Chris Paul. Hadi artık ya. Şu tecrübeni aktar ya. Ah. Güzel. Beşliğinden savunma bandı verdi. Chris Paul oyunu çözüyor. Ah. Oyunu çözüyor dedim. Oyunu kuruyor diyeceğime. Girdi Mark'ta bomboş. Chris Paul smaç vuramazlar düştü. ikiliğini. Güzel sayı. Heh ya şöyle ya. Hemen bak girdim 5-6 sayı yaptım. Daha da fazlasını yapabileceksin biliyorum. Bomboş. Girmedi böyle güzel. Şans bizden yana bugün. Şampiyon ya. At artık şunu. Son 33 saniye, 32 saniye, 31 saniye ikinci çeyreğin bitmesine yapma. Sonucu onlarda kalacak. Ekstra bir şey olmazsa. Bir, bir anlam. Müthiş bir işte bu ya. 17, 16. Şuna gidiyor. Park 5. So much athleticism and quickness for Johnson. Look at that big boy go. And here's Çok güzel. Hadi bakalım. 7, 6. Nasıl değerlendireceğiz önemli bu. Aa en zor atması. En kötü adama şu tatabilecek adama pas verdim ya. Evet güzel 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 arkadaşlar çok güzel. 5 sayı farklı 34 gün ilk yarıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet koç nasıldı? Derken geçti anlayamadık. Down for the And that is... Evet arkadaşlar kısa bir aradan sonra beraberiz. 3. çeyrekle karşınızdayız. 34.9 bitmişti ilk biliyorsunuz. Hemen başlayalım bakalım arkadaşlar. Done it, fantastic. 3rd period, Dallas. Started. Don, here's the top. Oh, one bush. This one with <laughs> <gereksizdi gülüyor> <o benim yaptım gülüyor> the game plan, and they're just going out and executing it. Terrific job. The star backcourt. Taj Gibson the Bernard Diggs. Harris is out there with Daniel Gafford, and it's Marshall in at the small forward position. That's the lineup in the game for Dallas. I didn't put it on the game. Bana değmedi. <laughs> Senden çıktı. İyi savunduk, çok güzel. Hadi bakalım. At pot altına. Bu ya. Johnson's got his second basket of the night. Assists like that have typified their effort today. Terrific ball move. Doncic, no good. San Antonio's gotten the three point bug From deep. Paul doesn't hold Tecrübesiyle maçı damga vurdu şu anda. No one near Sen atarsan ben de atarım diyor. And his presence as a scorer it just has a Tolvas. var. The thing I kullanacak. about it. Bu leke Kaçtı. Evet 2-1 dönüyoruz arkadaşlar bu ucumdan. Trails mm -hmm. by six, and Gampard throws it down. It really does make the game easy for your teammates, and you can lead them to the rim that well with the Ball, ball on top. It's free... It's hauled in by Harris. Harris has got his fifth rebound in this one. Here's Marshall. Oh. And that'll be oh. two free throws coming up. officials on the call with the foul. Nice to get it inside, and... Güzel, güzel, çok this is güzel. third trip the lines and, kaçır, and he can't hit the and, the and not what we're accustomed to seeing from him at all from the free-throw line, and he wills that one in, sinking right through off the back iron. He's becoming a more potent offensive threat. When Johnson is catching and firing, it helps him get into a rhythm. To the paint, and slam dunk by Hicks. Şu adam çok etkili oldu ya. Çok Paul, senin sevdiğin şutlar. İşte bu ya. Bir adım ileri. Atar gibi yapın. Dönen. At kendini geriye şutunu çek ya. Olay bu ya. O çok uzaklarda. Olmaz, olmaz, olmaz.

Yoruldu ayet evet, tam çıkartalım artık onu yoksa başımıza iş alacağız. Ne oldu 44-42. Chris Paul bakın arkadaşlar yoruldu zaten. Çıkartmasın ha çıkartmasın ha çıkarttı işte bu be. Çok önemli bir üçlük. When bir bomboş de. pasını verdi, look girdi. this de evet, ben da yavaştan. Kyle Irving bir Pass denemesi, o da Oh, <girdi. Sessizlik> değil. <Sessizlik> <Sessizlik> İkisinin de çıkması lazım. Fark edildi. Ooo. Allah'tan girmiyor. Johnson aldı topu. Benden. Parmak ucuna deyip çıktı. <laughs> P.J. Washington, he's checked in for Harris. And it's Quentin Grimes in for Kyrie Irving. And San Antonio also making a switch. James Harden, he's checked in for Paul. Hey, it's Lamia, my guy, Shift. Charlotte, James Harden, man. You can see he chalked his He's got five. Figuring out ways to score. That is James Harden's specialty. The beer can hurt you inside and out. Evet if you come to my Here's Donship. Two free throws oh, okay. coming up and they call the shooting foul. It's gonna go on Keldon Johnson. This is his first free throw of the game. Eye popping talent. From we don't see many players with his size and skill set. Derek Lively, he's checked in for Dallas. Thompson comes in for Najee Marshall. Seven-second difference shot and game clock. Up area, Wesley with the ball. Pass to Branham. Here's Wesley. Here's i̇şte bu ya. En kritik anda müdahale. Ben ben Yama. vur şurası sımacı. İşte bu bu kadar ya. Maç 49-49'a gelecekken 51-47'ye döndü. Bir de blok. İşte bu. Bırakmıyoruz. Lokuyu NBA'ya alacağız, NBA, NBA şampiyon <laughs> olacağız arkadaşlar. Önce konferans, sonra da NBA şampiyonluğu. <laughs> evet, son çeyrek arkadaşlar, biz başlıyoruz. Ah çok kötü bir pas. Nerede niye attım ben ya? Bir de bu şükürlerse var ya. Allah'tan gir belli with these teams locked in a very close contest this fourth quarter promises to be a good one the right now for yılan gibi Harden and Wesley the two guard spot tam bir MVP kesin MVP ödülünü alır ya şampiyon finale kalıp da şampiyon olursak Sezona damga vurdu çünkü. Piken rol. Boşaltı orayı. Dışarıya. Bu da girerse her şey değişir olmadı. Maçı belki de bitirecektik. Biraz geriden bırak atsın. Aha blok vurdu. Bir blok daha. Vembe yavadan üst üste iki blok. Vesin'in de savunması. de savunmasını arkadaşlar görmezden gelemeyiz. Bir şey daha öyle top bizde. Yine bile ilk beşli müthiş savunuyor. Üst üste iki takım da boş ucumlar. Castle, asını verdi Renne'yi çok kolay bitirdi. Belek gibi Amolu'yu aldırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Son 3.39. Deplasmanda kazanıp avantajı ele geçirmek istiyoruz. <laughs>

derken yani. Biraz zaman zaman oynayıp şu set kursa girdi. Üst üç, üste 5 sayı yiyeceğinin topundan. Fark onu 3. Set kursa, oyun kursa daha etkili olacaklar. yapıyorlar Hemen üstü kaybı. Bak. Çok uzaklardan ya. 3 tane üst üç, üste pozisyon. İlk dolayan ben alev aldı yanıyor. Yok artık bu da girmez. has gone an ice cold from 3 point land 0-4 since the start of the final quarter. Here's Harris, lively trying to break loose. And Harris gets it to go on the assist from Marshall. And this is why I think it's a rock inside. Take a look at this guy right now. And foul on the shot. So he'll get a chance at the end of the game. The hands of Spencer, guys. The scoring breakdown

Neyse olsun on. Artık zaman giderek daralıyor. Bir üstü denemesi daha bu da girerse. Ooo bu da girdi. Fark 7'ye kadar düştü. <laughs> Önemli bir ucun. Ücün. Bu ucundan sayıyla dönemezsek sıkıntı. Dönmeye mi pot altında? Bakalım ne yapacak dışa. Girmedi ben Bayan'a hücum bir bandını aldı sayıyı buldu. Bu maçı kazandıran basket olabilir bizim için. Son bir buçuk dakika. Dışarı bomboş bir ilimci. Girmedi. Girmedi. Aslında çok iyi adam boşu çıkartıyorlar ama olmuyor. Ah kötü Yine bomboş. Yine üçlük Bu da diye. Ben beğenme reboundları toplamaya devam ediyor. Sokun'la beraber. <laughs> Kişi Küç çektik arkadaşlar. Buradan dönmez. Son bir dakika, 3 saniye, 11 sayı fark var. Bu, <laughs> you have to look at their field goal percentage. They just shot the ball much better than the opponent and they were getting great looks all game long. And they opened these conference finals with a forceful performance to take the early lead. Yine ışık deniyor. Bu kadar one and no doubt about it. They delivered that message loud and clear. it's takım da yine o rolüne göre. Evet, artık really stands out of Bakın. o müthiş fark bomboş. Arttı. 8 sayı fark var. Çok güzel. Fark yapmıyorlar zaten. Bilekliği silen çok mükemmel verse. Fark yok mu oldu orada? Allah Allah. İnerken ayağa temas var ya. Evet arkadaşlar, artık bıraktım sal sallıyorum Sol Seriyle arkadaşlar, play-off'ları, play bu Konferans finalinde seride Şehirli, Danlas kazanarak seriyi 1-0'a getiriyoruz. Bir zorlama çıktı. girdi. Tyler Jones. Evet arkadaşlar. 6, 5, 4. 3 sonucu bizde olacak. 70 60. Jones from outside. Ne maç bitiyor. Şimdi so Öne geçiyoruz. Deplasmanda kazanmamız önemli avantajı aldık. Arkadaşlar. Keyifli bir maçtı. Çok güzeldi. Eğlendik. Keyif aldık. İzlerken siz de keyif alacağınıza eminim. Abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşınıza önermeyi lütfen unutmayın. Yeah. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, evet James, kazandığınız seride bir süper öndesiniz. Neler düşünüyorsun? Hedefimiz konferans finalinde kazanmaktan sonra da NBA'yi kazanmak ve San Antonio Spurs'ü 2000'li yıllardaki şaşarlı günlerine geri döndürmek. Geri döndürmek. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>